PKK, Türkiye'yi bölmeye azmetmiş ve bu nedenle de Türk askerini son 30 yıldır daima kahpece arkadan vurmuş Marksist, Leninist bir örgüttür. Leninizmin gereği olarak tarihimiz boyunca şehirlerde kanlı şiddet eylemlerinde bulunmuştur. Demokratik protestoları dahi kendi şiddet eylemlerine araç olarak kullanmıştır. Bunun en önemli örneklerinden biri Gezi olaylarıdır. Barışçıl gösterilerin şiddet eylemlerine dönüşmesi, PKK'lıların Taksim Meydanı'nı kurtarılmış komünel bölge ilan etmeleriyle gerçekleşmiştir. Kargaşa, PKK'nın her vesileyle Türkiye içinde başvurduğu bir yöntemdir. Dolayısıyla PKK, Türkiye için en büyük tehdit olmaktan çıkmış değildir. İdeolojisi gereği bu eli kanlı örgüt sadece Türkiye için değil, tüm dünya için büyük bir tehlikedir. Nitekim geçtiğimiz günlerde Türkiye'de 1980 darbesi döneminden beri ilk defa sokağa çıkma yasağı kararları alınmış ve 8 yıl sonra Diyarbakır'da ilk defa polis sokağa inmiştir. PKK geçtiğimiz günlerde Kobani'deki yenilginin dehşetiyle Türkiye sokaklarını yakıp yıkmış ve adam öldürmüştür. Kobani'deki başarısızlığın acısını şefkatli ve demokratik bir ülke olan Türkiye'den çıkarmaya çalışmış ancak hiç beklemediği bir yenilgiyle karşılaşmıştır.